Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle ip atlama 2 ip atlamanı çekmiştim. Çok güzel bir video olmuştu. O yüzden bugün de onun ikisini çekiyoruz. Hadi bakalım. İp atlamaya geçmeden önce lütfen kanala abone olup zil tuşunu arkadaşlar açmayı unutmayın. Eğer zil tuşunu açarsanız telefonunuza bildirim göre ya ilk görümüzü atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi o zaman abone olup like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız videomuza başlayalım. Şimdi siz benim ayağımı göremeyeceksiniz. O yüzden şey yapacağız. Bu kamerayı alacağız şuraya. Ayağımı görebiliyorsunuz. Ama bu sefer de beni göremiyorsunuz. Dur, aklıma fikir geldi. Şöyle şey çekersin. Tamam. Tamam. Ya abi bu ne? İyi, tamam abi, oldu yani. Oldu. Aynen oldu. 3, 2. Oo, zıpladım. Çok iyi. Aa, düştüm. Düştüm arkadaşlar. Oh, abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da ve ayağım oldu. Arkadaşlar çok iyi ip atlamayı çok sevmişsiniz. Kaç görüntü? Arkadaşlar tekvando ve karate öğrenmek istiyorsanız benim kanalıma gidip oradan bakabilirsiniz. Eğer çünkü oradan bakarsanız karate öğretmiştim ve tekvando öğretmiştim size. Çok iyi görüntü almıştı. Kartalımı da bakabilirsiniz. Nasıl da güzel gül. Arkadaşlar ben nasıl da güzel gülünü çok seviyorum. Nasıl da güzel gülüyorsun. Arkadaşlar hayırlı olsunlarını bekliyorum çünkü 13 gün sonra teyzemler geliyor. İnşallah kazasız belasız gelirler. Kartal'ı çok özledim. Teyzemi de özledim. Cihan abi gelmeyecek. O benim eniştem oluyor. Of, zıpladım. Çok kötü zıpladım. Arkadaşlar video hemencik kapanabilir. Ben kapatmıyorum. Kendi kendine kapanır. Sonra yok abi niye öyle kapandı demeyin. Ya şöyle tuttum. Şöyle tuttuğum için olmadı. Uy, 10 numara. 3, 2.